Geldin. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah keyfiniz yerinizde. Nasıl? Güzel misiniz? Bugün ke- bir şey diyeceğim. Bugün kendini nasıl hissediyorsun? Durdun böyle. Bak şu an ayrı ayrı hepinizle konuşuyormuşum gibi düşünün. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Keyfin yerinde mi? Sorunların var mı? Böyle canın çok sıkılıyor mu? Dersler mi baydı? İş güç mü baydı? İhtiyarlar siz de öyle bok bok yayını izlemeyin. Yazın lan chat'e. Nasıl gidiyor? Keyifleriniz yerinizde mi? Güzel misiniz? İyi, iyi, güzel. Bunun şerefine yirmi R P. Bak verdim sana. Bok gibi diyenler var. Korona var, yasaklar var. Ya korona olmasa ben de efsane videolar çekeceğim ama korona var diye çekemiyorum ya. İyi sayılır. O kadar rezalet ki anlatamam. Bu seni hiç alakadar etmez. Teşekkür ederim. Özür dilerim gerçekten. Sevgimden ayrıldım bak be. yirmi dakikadır beni bekliyorsunuz. Özür dilerim gerçekten. yirmi dakikadır sadece oturdum burada, sigara içtim. Beynimi toplamaya çalıştım. Çok yorgunum. Tamam, videolar birikmiş herhalde. Reynmen şarkı mı çıkarttı? Allah aşkına Reynmen şarkı mı çıkarttı? Alay etmiyorsunuz değil mi? O zaman let's go. Ay dur.
Evet dostlar.
Bir dakika, neyle başlayalım? Osurgan otu mu? Orkun'un videosu mu? Yoksa şarkı mı? Hmm. Hangisi? Kısa ya altı bir şey değil. Oğlum ay başında taşınıyorum. Ben daha stok videom yok. Stok video yapacağım. Chat bu hafta ben bir itelerim ha. Şey izleme videosu falan. Haberiniz olsun. Kendime arkadaş arıyorum.
Kendime arkadaş arıyorum.
Oha tam orada kalmış lan.
Aradığım bana uyacak, dediğimi yapacak.
Tamam, çoğunluk şarkı diyor. Şarkıyla başlayıp osurgan otuna geçeriz. Caner hazır mısın?
Evet. Havluyla çıktım yayına, sorun var mı?
Bakayım.
Saçımı kurutacağım.
Yok yok.
Yayın sırasında saçımı kurutacağım. Ben duymuyorum. Sen kulaklığını çıkarsan ikimiz de duyarız bence.
Bana ne?
Seni düşünüp yazmaktan, kendi kuyumu kazmaktan başka çarem yok. Başka çarem yok. Bu sokaklar deli divane aşık bekçisi.
Çok iyi olmuş lan.
Seni gören halen yok, halen yok.
Bayağı iyi.
Otur gönül soframda, gel gitme, yok sana müsaade.
Ananı avradını, çok güzel olmuş.
Çok az sevdim tadını alamadım. Hatır gönül koydum yollarına, sen tek ben bir çare. Çok az sevdim tadını alamadım.
Ama niye klip yok?
Bazı şarkılar çok büyük prodüksiyonlu şarkılar
Ha?
Seni düşünüp yazmaktan, kendi kuyumu kazmaktan başka
Ben beğenmedim ya.
Nasıl lan?
çarem yok.
Ben tam duyamıyorum, onunla da alakası var.
Başka çarem yok.
Ben çok beğendim.
Bu sokaklar deli divane aşık bekçisi. Seni gören halen yok, halen yok. Otur gönül soframda, gel gitme, yok sana müsaade.
Güzel oğlum ya. Chat güzel mi değil mi? Bence güzel.
Çok az sevdim tadını alamadım. Hatır gönül koydum yollarına. Sen tek ben bir çare.
Diğer şarkısı daha güzel ama.
Çok az sevdim tadını alamadım.
Melek. Melek var mı internette?
Düşmüştü sanki.
Aa.
Fake.
Abi bu şarkısı mükemmel. Bak bu şarkısı mükemmel ya. Öbürkü tamam çok çok iyi değil ama güzel. Ama bu şarkısı mükemmel. Bu daha çıkmamış zaten. Bu fake ama çok güzel. Bu şarkısı mükemmel. Bak.
Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden.
Çok iyi.
Hiç yok.
Yani bu kadarını koymuşlar sadece ama bu çok iyi olmuş ya. Bu akış var mı? Bayıldım buna.
Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştüm gökyüzünden.
Bu çok iyi. Bu mükemmel. Bunu istiyorum abi. Bu şarkıyı bekliyorum.
Bu